Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Haftalık burç yorumlarını her pazar saat 12.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 7 Kasım, 13 Kasım 2022 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bu hafta, uzun süredir üzerinde durduğunuz konular üzerinde ilerleme kaydedebilirsiniz. İmkanlar doğrultusunda hareket ederken pek fazla zorluk ya da sıkıntı yaşamayacak olmanız da önemli. Süregelen koşulları değiştirmek için de uygun zamandasınız. Şartları lehinize çevirmeyi başarabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Haftanın ilerleyen günlerinde kararsızlıklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Fırsatlar üzerindeki etkinliğinizden doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Ayrıca sizi keyiflendirecek gelişmelere de hazırlıklı olmanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta, burcunuzun alacak olduğu etkilerden doğru anlamda yarar sağlamayı başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. İkili ilişkilerde kendinizi daha iyi hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Haftanın ilerleyen günlerinde, değişim gösteren koşullara uygun hareket edebildiğiniz sürece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Koşullar sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da ayak uydurmayı başarabileceksiniz. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta, kendinizi daha akıcı ve eğlenceli bir şekilde ifade edebilirsiniz. Yaklaşımlarınızın genel olarak beğeni kazanabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Koşulların beklenmedik düzeyde gelişim göstermesi sizi zorlamayacak. Tüm yeteneklerinize ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Haftanın ilerleyen günlerinde, mümkün olanlar üzerinde yoğunlaşmaya çalışmalısınız. Cesaretinize ihtiyacınız var. Ev ve aile konularında ufak tefek anlaşmazlıklar da gündeme gelebilir. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta, enerjinizdeki düşüş sizi rahatsız edebilir. Odaklanma açısından sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kendinizi de ifade etmenizin çok kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan biraz daha uzak durmalısınız. Sınırları çok fazla zorlamamanız gereken bir gün. Haftanın ilerleyen günlerinde sınırları çok fazla zorlamamaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Gelir ve gider arasındaki sorunları da kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışın. Dengeleri çok fazla zorlamamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta, değişim gösteren koşullara uygun hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Anlaşılabilir adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Uzun zamandır beklediğiniz bir haberin de yakın zaman içerisinde size ulaşma ihtimali var. Haftanın ilerleyen günlerinde kişisel olarak kendinizi toparlamaya çalışacaksınız. Sınırlar üzerindeki etkinliğinizden doğru anlamda yarar sağlamayı başarabileceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta sahip olduğunuz yetenekleri ön planda tutmaktan kaçınmayacaksınız. Değerlendirmelerden yana da istediğiniz sonuçları alabileceksiniz. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir dönem. Haftanın ilerleyen günlerinde biraz daha sabırlı olmalısınız. Aceleci davrandığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta, ilerlemeler konusunda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Yeteneklerinize genel olarak ihtiyaç duyabilirsiniz. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atarken sizi engelleyebilecek bazı sorunlar da gündeme gelebilir. İstediklerinizin karşılık bulması için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Haftanın ilerleyen günlerinde koşullara uygun hareket etmeye çalışmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Ayrıca arkadaşlıklarınızdan yana da memnuniyet verici gelişmeler yaşanabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta hayatınızda olan biten tüm gelişmeleri yakından takip etmek isteyeceksiniz. Etrafınızdaki insanlara uyum içerisinde olabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gezegenlerden alacak olduğunuz etkiden doğru anlamda yarar sağlama şansınız da var. Her şeyin daha iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Haftanın ilerleyen günlerinde doğru planlama sayesinde istediklerinize ulaşmakta zorlanmayacaksınız. Tüm sorunların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bu hafta, beklentilerinizin genel olarak karşılık bulma ihtimali var. Olumlu işbirlikleri yapacaksınız. Sosyal hayatınızdaki hareketlilikten de doğru anlamda yarar sağlayabileceğiniz bir dönemdesiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bu süreci en doğru ve yararlı şekilde yönetmeniz gerekiyor. Haftanın ilerleyen günlerinde sorumluluklarınızda artış gündem gelebilir. İstenmeyen sorunları ve sıkıntıları tamamen geride bırakmanız gereken bir süreçtesiniz. İmkanlardan doğru anlamda yararlanmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta, amaçlarınızın dışına çıkmamaya çalışmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Sağlam adımlar atmanın her açıdan daha önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir dönem. Haftanın ilerleyen günlerinde şartlara uygun hareket etmenin her açıdan daha önemli ve belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Karmaşık durumlardan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta, kendinizi geliştirme konusunda yeni gelişmeler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçtesiniz. Sizin açınızdan zorlu geçebilecek günler de söz konusu olabilir. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Haftanın ilerleyen günlerinde belirsizliklerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Koşullara uygun hareket etmenin her açıdan daha iyi olabileceğini de unutmamalısınız. Sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bu hafta, ani gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. İstediklerinize uygun hareket etmekten kaçınmayacaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeyi başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Haftanın ilerleyen günlerinde mantığa yatkın hareket etmelisiniz. Koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya özen gösterin. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Haftaya tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.